Tarkan Bey, birkaç kelime alalım mı? Uzun zamandır görmüyoruz sizi efendim. Özledik. Birkaç kelime aslında Geççek şarkısıyla da müzik piyasasını alt üst ettiniz.
Peki. Ee, Tarkan'ı da görmüşüz biliyorsunuz, Geççek'le ortalığı yaktı kavurdu. Nasıl yaktı kavurdu? Herkes konuştu. Başka yerlere çektiler, maske için yaz dediler, hükümet için yaz dediler, Tarkan bunu mu yaptı dediler, daha fare doğurdu dediler, dediler de dediler. Ama ben hafta sonu gittiğim yeni nesil bir yerde e, Tarkan çaldığında insanların attığı çığlığı duyduktan sonra hmm, ağzımı kapattım. Yani ne yaparsa yapsın bir Tarkan starlığı var. Bak geçen onca lafı ettiğim adama söylüyorum bunu.
Mutlaka yani bu
Gerçekten o çığlığı duydum ya, dedim ki helal olsun.
biz ne söylersek söyleyelim yadsınamaz bir gerçek var ortada. Bir Tarkan gerçeği var. Yani e, plan planlı programlı mıydı, gerçekten bir amaç uğruna mı yapıldı onu bilemem ama dinlenme ve izlenme durumu şu an dünya listelerinde ilk üçte.
Bir parça verin ya şarkıyı. Ezberledim. Evet, inanılmaz.
Dünya listelerinde. E şimdi bunu
Ben bile açıp bir kere daha dinledim evde. Hani dedim ki acaba ne, neyi anlıyorum?
yani Tarkan dönüp bana der ki sen beğenmezsen beğenme yani.
Ya benim tek derdim bunu ne için yaptı, neyi düşündü, yazdı, o kısmını bilemem.
E o kadar.
Ama ama e, ben Tarkan'ın aşk şarkılarını sevdiğim için çok e, mutlu olmadım. Ama oynatıyor mu? O insanlar böyle oynadı mı çaldığında oynadı. Onda hiçbir sıkıntı yok. E, sormuşuz, bu kez camı bile açmamış. Geççeği sormak istemişiz.
Aa,
Genelde cam açılır, bir öpücük atılır ama bu kez o da yok.
öpmemiş mi bizi?
Buyurun görelim, görelim görüntüyü.
Tarkan Bey, birkaç kelime alalım mı? Uzun zamandır görmüyoruz sizi efendim. Özledik. Birkaç kelime aslında Geççek şarkısıyla da müzik piyasasını alt üst ettiniz. Ön taraftan çeksene abi. Ön taraftan. Bak Gökhan abinin çektiği yerde.
Gözükmüyor.
Tarkan Bey, birkaç kelime alalım mı? Afa abi. Gökhan abi gibi orada.
Yok, gözükmüyor. Yansıma yapıyor, gözükmüyor.
Maşallah. Bu camları yapmak yasak değil mi?
Efendim siyah arabanın siyah arabanın arka koltuğunda oturan silüet Tarkan.
<laughs> Her ne kadar göremezsiniz.
<laughs> Ee, şöyle film değilse, arabanın orijinal çıkışında varsa ve ruhsatta yazıyorsa sıkıntı yok.
Ha, orijinali mi bu?
Ha? Şoför camı beyaz çünkü. Yani şoförün görüş alanını kapatan herhangi bir şey olmadığı için
Ay bazı arkadaşlarım yapıyor, içime kasvet çöküyor o arabada.
film kaplamalarını söküyorlar ama bunlar orijinal çıkış camıdır. Çünkü araba marka bir araba, fabrika çıkışı böyledir arabanın. O yüzden ruhsatında vardır renkli cam diye. Şoför camının dışarıyı görür halde olması lazım. Oraya yapamıyorsun. Onun dışındaki camlarla ilgili dediğim gibi orijinalsiz sıkıntı yok. Ama niye bizi öpmedi ona şaşırdım.
Öpmedi çünkü soru belli, cevabını almaya çalışacağız, o da belli.
E tamam.
Uğraşmak istemiş. Ver sesi, ver coşkuyu.
Mesele de derin.
<laughs> Evet.
Bir tek bir şey rica ediyorum, şu sakallarını bıyıklarını incelsin ya.
Aynen ya, çok sakal bıyık bırakan adamı da sevmiyorum.
Ya çok.
Kıl yumağı gibi ya.
Ha bir de ona da ona da gitmedi, böyle yüzü çok şey oldu ya.
Kaşınmıyorlar mı?
Daha mağara adamı gibi oldu. Birazcık incelsin ya.
Aynen.
O baby face hali gitti adamın.
Ee, bu arada tabii ki.